Merhaba sevgili dostlar. İnsan okuryazarlığı veya insan tanıma yöntemlerinde tabii ki fiziksel özellikleri yakalamak, tespit etmek ve bunları doğru prensip ve yöntemlerle analiz etmek önemli. Ancak bir o kadar önemli olan diğer hususta bunların nasıl aktarılacağı, kullanılacak dil, hatta ses tonu ve cümlelerin birbirleriyle nasıl bağlandığı, belli bir anlam bütünlüğü içinde, belli bir akıcılık ve destekleyici şekilde aynı zamanda da fevkalade hassas davranılarak seçilmiş üslupla. O yüzden biz daha yumuşatılmış şekilde bir takım gerçeklerle yüzleştirirsek eğer profesyonelce çalışırken insanları fevkalade büyük katkılar da sağlayabiliriz. Çünkü insan tanıma dediğimizde büyük bir iddia ile ortaya çıkılıyor, değil mi? Eğer bu gaybten, yani bilinmeyenden, gelecekten haber verircesine bir eda ile anlatılıyorsa, kişi farkına bile varmadan kendisini ilahi bir pozisyona koymuş oluyor. Bizim öyle bir pozisyonumuz yok. Bizler bilimsel temellere dayandırarak insanlardaki olası tıbbi ya da bilimsel göstergeleri analiz ediyoruz. Doğru yöntemlerle, doğru malzemelerle ve onları yine belli prensipler çerçevesinde bir araya getirip sonra ifade ediyoruz. Yazılı veya sözlü. Bireysel yüz analizi ya da beden dili analizi yapmıyorum ben bildiğiniz gibi. Kurumlarla çalışmak, kurumların ihtiyaçlarını gidermek hem güvenlik hem istihdam adına çok daha şimdilik beni meşgul eden bir çalışma. Fakat bireysel bir çalışma yapmaya olur da başlarsam, beni yetiştiren ustaların uyarılarını her zaman kenara koyarım. O uyarılar şunlardır: Kişiselleştirme, nezaketi, üslubu, sözcük seçimini, sözcükleri ifade ederken kullandığın cümleleri ve oradaki tonlamaları da çok doğru, dikkatli, farkındalıklı bir şekilde seç. Yani bunları yaparken yüksek düzeyde bir bilinç sahibi ol. Bu da şu demek: eğer insan tanıma yöntemleri yapacaksan beden sağlığına iyi bak, zihin sağlığına iyi bak, kalbine, ruh sağlığına yani iyi bak. Bu ne demek? Beden sağlığın için düzenli egzersiz yap. Ne yediğine dikkat et. Su miktarına dikkat et. Uyku düzenine dikkat et ki bu beden sağlığıyla alakalı husus aynı zamanda zihin sağlığımızı da etkileyecek. Uyku, uykunun nerede değil mi alındığı, kalitesi, süresi, havalandırılmış bir oda mı değil mi?
Bunlar önemli. Zihnini beslemek için kurgu oku. Kurguyla alakalı o bağlantılar zihninde yeterince sinaptik bağ oluşturacak, daha seri, daha akıcı düşünmeni sağlayacak. Bu sayede de analizlerinde risk payları azalmaya başlayacak. Zaten risklerden dolayı insan tanıma, yani kişinin karakter özelliğiyle ilgili ihtimalleri eğer yakalamayla ilgili çalışıyorsan mutlaka fevkalade net, berrak bir zihne sahip olman lazım. Ön yargılardan bağımsız hareket etmeyi öğrenmen lazım. Eğer bunları yapabilirsen muhatap olduğun kişi ya da kurum mutlak surette senden katkı alacak, sen de onlara fayda sağlamış olacaksın. Aksi takdirde sadece birilerinin iyi kötü olduğunu tespit etmek için yapılan bir çalışma haline gelecektir bu çalışmalar ki yanlıştır. Çünkü esasen kendimizi geliştirmek, kendimizi donatmak, kendimizi tanımak ve sınırlarımızı anlayıp gerekli ölçüde biraz daha üste doğru kendimizi taşımak adına biz insan okuryazarlığı yöntemleri çalışıyoruz. Eğer bunu profesyonel bir şekilde yapacaksak mutlaka ama mutlaka etik değerlere dikkat edeceğiz. Alan bilgisi ve donanım zaten çok önemli. Yani bir iki eğitimle insan analizi yapmak, karakter analizi yapmak, davranış analizi yapmak zaten başlı başına etik dışı bir davranış olacak. Ki bunları da yaparken sözcük seçimleriniz yanlışsa, bedeninize sahip değilseniz, sağlığınız yerinde değilse, hiç spor yapmıyorsanız örneğin, gecenin ikisinde üçünde hala uyanıksanız ve bu hep oluyorsa, arada sırada belki insanlık halidir değil mi? Olur. Fakat sürekli uykusuzsanız, melatonin salgılamıyorsa beyin yeterince, ne oluyor? Hücreleri yenileyemiyorsunuz, zihin toparlanamıyor, dinlenerek güne başlamıyorsunuz, besinlerinize dikkat etmiyorsanız nasıl olacak davranışlarınızı daha sağlıklı sergilemeniz? Mümkün değil. Öyleyse insan okuryazarlığı gibi ciddi bir alanda, insan tanıma yöntemleri gibi çok hassas bir alanda çalışacaksak mutlak surette bedenimize, zihnimize ve kalbimize sahip çıkacağız. Zihnimiz içinde küçücük değil mi bahsettik? Beden sağlığı ile ilgili o yöntemlerin haricinde uykunuza dikkat edin, kurgu okuyun, bol okuma yapın ve gerekirse konuşma teknikleriyle ilgili, diksiyonla ilgili de dersler alıp kendinizi geliştirin. Zihninizin çünkü bulanıklıktan berraklığa ulaşabilmesi için bedeninizin sağlığıyla beraber sözcük seçimlerinizde kullandığınız yöntemler, berrak bir zihin de önemli olacak. Çünkü her söylediğimiz bizi de etkileyecek. Ama şundan emin olun ki onu duyan muhatabı daha fazla etkileyecek. Çünkü onun kişisel algılayacağı bir alana girmiş olacaksınız. Ve kalp, Ruh sağlığı, dürüstlük, nezaket, hoşgörü, paylaşmak ve karşılıksız bir şekilde sevebilmek, değer verebilmek, saygı gösterebilmek. Bunlara da dikkat etmemiz lazım ki biz bütüncül sağlığa sahip olalım. Bütüncül sağlığa sahip olursak da zaten dikkatli, zaten farkındalıklı, zaten hassas, nazik ve üsluplu bir insan olacağız. Üslubunuz bozuksa sağlıksızsınız. Bu kadar net. Sağlıksızsanız lütfen dikkatinizi herkesten çok kendinize çevirin ve toparlanın. Sonra deyin ki ben insanlarla ilgili konuşma cüretine sahibim artık. Lütfen. Bu alan önemli. Bu alanda çalışmak fevkalade ciddi bir takım hassasiyetleri de gerektiriyor. Bizim bu çağrımıza kızmak ve öfkelenmek başlı başına sağlıksız olduğunuzun göstergesi. Kimsenin kimseyle bir derdi yok. Lütfen siz de dikkatinizi kendinize çevirin, kendinizi donatın. Bu daha sağlıklı çünkü. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.